Siz Pembe Yılmaz, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi rızanız ile İsmet Göreçki ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz İsmet Göreçki, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi rızanız ile Pembe Yılmaz ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Buyurun gelin hanım. Sizleri Ürgüp Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun gelin hanım. Mutluluk yağmurları altında inşallah şemsiyesiz kalırsınız.
Ay inşallah, inşallah.
Ya kardeş böyle kuru kuru tebrik oluyor mu ya? Bir çay kahve bir şey getirin de kutlayalım hadi şunu ya. Hemen.
İsmet, biz şimdi karı koca mı olduk?
He. Öyle olduk vallahi.
Öyle oldu vallahi. Annem ne yaptı acaba ya?
Senin anan kendi kazdığı kuyuya kendi düştü bu kez. İyi ki geceden fark etmişim ya. Bu kez çok ucuz atlattık.
İsmet, ya ben çok heyecanlandım ya. Biz şimdi karı koca mı olacağız yani?
Evet. Yarın saat birde karı koca olacağız inşallah. Pembe. Az önce söylediklerimin hepsini unut.
Ne? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Ha? Evlenmeyeceğiz mi yani?
Yok kız, ne dalga geçmesi? Evleneceğiz tabii. Ama başka yerde.
Ne diyorsun İsmet ya? Anlamıyorum ben.
Hasibe teyze bizi dinliyordu. Bizi engellemesin diye yanlış yer yanlış saat söyledim.
İsmet, sen çok fenasın ya. Annemi mi kandırdın?
Mecburdum gülüm. O bizi başka yerde ararken biz gideceğiz. Sessiz sedasız evleneceğiz.
Yalnız annem var ya, fena canımızı okuyacak.
En fazla Haydar'ıyla döver karıcığım. Ne yapacak, öldürecek mi?
İsmet, bana karıcığım mı dedin?
Evet. Karımsın çünkü. Bakın elimde var ya kapı gibi evlilik cüzdanı var. Evlilik cüzdanı derler buna. Bu saatten sonra bizi kimse ayıramaz be. <laughs>
Doğru diyorsun.
Pembe? Ne oldu? Mutlu değil misin?
Seninle evlendiğim için çok mutluyum ama... hayallerimdeki evlilik böyle değildi İsmet.
Kim çıkardı bu kızı gitmediğim yerden ya?
Allah Allah. Hangi manyak çoktu ya bu kadar çiçeğe?
Ay manyakça ama çok romantik İsmet. Sen de bana böyle jestler yapacak mısın?
Lan! Kız sen nasıl çıktın ya dolaptan?
İsmet çıkardı anne.
Şşt. Çok yanlış Pembeciğim. İsmet demeyeceksin. İsmet kim? Kocacığım diyeceksin.
Unuttun mu? Seninle karı kocayız artık.
Ne? Yalan. Vallahi hayatta inanmam. Lan gebertirim lan seni.
İblis çekil çekil. Geri bas.
O ne lan?
Evlilik cüzdanımız. Kızını nikahıma aldım Hasibe teyze. Artık bizi rahat bırakacağım. Arkamda kapı gibi Ürgüp Belediyesi var. Kanun var. Çekil.
Olamaz. Olabilemez.
Anne! Anne! Anne!